Tabii yandaki arkadaşınız da taklaya gelme ihtimali varmış. Ne oluyor lan? Oh! Oh! Oha! Go- Godzilla geldi. Şimdi combo yapacağım. Hazır mısınız? Ulan bir taklaya geldi. Hepinize merhaba. Bugün çok farklı bir şey yapıyoruz. Ee, şans blokları Lucky Box diye geçiyor. Facebook'tan bir mesaj aldım. Abi şöyle bir şey var oyna diye. Link de attı. Ee, oradan indirdim, bir bakayım dedim. Çok değişik bir şey gibi geldi. Ee, hiçbir hani forge morge yapıyorlar ya, hiç öyle bir şey yok. Direkt indiriyorsunuz. Saves'in içine atıyorsunuz. Galiba bir sekiz ve üstünde çalışıyor. Ee, harita gibi oynuyorsunuz ve gerçekten çok başarılı, çok değişik geldi. Şans blokları elimizde e, altın bloğu var. Bunu bir yere koyup kazıyoruz ve bize rastgele işte ya lava düşüyoruz ya işte bize demir veriyor, iron veriyor, zart veriyor. Demirle iron aynı şey. E, diamond veriyor. Öyle, o tarz bir şey. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Hemen deneyelim. E, bakalım neler çıkıyor. Hepsini denemeye çalışacağım. Bakalım şimdi. Hops. Tamam, ok çıktı. Temiz. Çok böyle değişik geldi. Ee, daha farklı şeyleri de var. Ne verdi? At şeyi verdi. Gerek yok ama olsun. Hadi bakalım. Şu an iyi gidiyoruz. Hops. Çok iyi gidiyoruz şu an. üçte üç. Yani sıkıntı bir şey çıkmadı. Hops. Ulan işte taklaya geldim ya. Ne yapacaksın işte? Bak böyle şeyler de çıkabiliyor. Direkt tepeme lav düştü. Ee, <laughs> çok değişik bir şey. Dediğim gibi hani harita sadece, mod falan yok. Altın bloğu koyuyorsun. Oradan kazınca sana bir şeyler veriyor. Herhalde şuradaki düzenekten olsa gerek. Çok deli bir düzenek kurmuş. Buraya gelince kasıyor. Neyse. Şu şöyle açıklık bir kısma gideyim ve devam edeyim bakayım. Daha neler çıkacak çok merak ediyorum. Siz de indirip oynayabilirsiniz. Hops. Tamam, şey verdi. Ee, End'e gitmek için gerekli şeye. Bu ne? Sandık. Oo, alırım bir daha. Şu an iyiyiz ya. Bir tane kötü bir şey çıktı. Hop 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 lan, taklaya geleceğim. Taklaya geleceğim ya. Bu nasıl bir ceza güzel kardeşim ya. Ok yağdırdı. Ne iş lan? Burası kasıyor. Buradan çıkabiliyor muyuz ya? Şuraya şöyle şu tarafa doğru gideyim. Şimdi combo yapacağım. Hazır mısınız? Ulan bir taklaya geldim. Abi T N T patladı dibimde ya. Hay şansıma ya. Gidiyor bir de iki tane milyon başa gitti. Şuna bak. Şey gibi oldum. Dops lan hala atıyor. Sparta'daki bir sahne gibi oldum. üç yüz Spartalık gibi. Ee, Leonidas ok yağıyor ya. Aynı onun gibi oldum valla.
Ne iş? Tamam, güzel. Şimdi ne çıkacak? Ops. Bu ne lan? Lan. Yapma. Tuzak. Ulan taklaya geldim gene, tuzak. Kırıp çıkacağız, ne yapayım? Tamam. Şimdi bakalım başka neler çıkıyor. Çok merak ediyorum valla. Hepsini bulana kadar bakmak istemiyorum açıkçası. Dediğim gibi. Ops. Lan lan oha. Lan uzun eşek mi oynuyorsunuz lan siz ha? Oğlum uzun eşeğin üste binmelisini oynuyorsunuz. Bak ayıp oluyor. Sonra diyorsunuz abi niye vuruyorsun? Lan ne yapıyor lan bu? Oğlum tavşana bak, inek taşıyor. Şşt, alo tavşan. Çita. Alırım aklını. Ne oldu? Şunları öldüreyim bakayım. Evet, böyle şeyler de çıkabiliyor. Ee, eğer arkadaşınızla oynamayı biliyorsanız arkadaşlarınızla da girip oynayabilirsiniz. Hatta şimdi çok güzel bir şey göstereceğim. Birazcık daha, bir tane daha bakmak istiyorum. Hops. Sandık. Bu ne? İsim etiketi falan filan çıktı. Tamam, şuraya gidiyoruz şimdi. Arkadaşınızla girmenin e, en güzel yanı da bu. üç arkadaş, üç kafadar geliyorsunuz. Bu çizgide bekliyorsunuz. Tamam mı? üç, iki, bir deyip başlıyorsunuz. Hepiniz böyle kazıyorsunuz. Ne olursa artık. Hop bana ok geldi. Mesela buradaki taklaya geldi. Diğerine iyi bir şey geldi. Su ilerledi. En sona gelen kazanır. Mantığımız o şekilde. Hatta oraya doğru gideceğim gene. Ya ciddi anlamda böyle hani e, hani ilk oynayışta zevkli. Hani kulağa hoş geliyor. Hani ilginç geliyor. Çok başarılı buldum ben. Size de tavsiye ediyorum tabii ki de. Ulan hala atıyor ya. Tabii yandaki arkadaşınız da taklaya gelme ihtimali varmış. Ne oluyor lan? Oh! Oh! Oha! Go- Godzilla geldi. Ulan çok kötü oldu be. Şuna bak. Bu arada böyle birazcık dekolte veriyorum da tişörtten ötürü. Çaktırmayın artık. Neyse ki dekolte yani. Bak bak şuna bak. Ulan Godzilla seni taklaya getirmezsem. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Ölecek mi bu? Godzilla'yı öldürmek istiyorum. Ölecek ya. Tamam, bir de şuradan kazalım. Ops ya. Ulan lava düştüm ya. Evet, böyle bir <laughs> bin bir türlü e, olay var işte. Çok böyle ilginç. Güzel geldi. Eğer bu tarz şeyler biliyorsanız, hani mod değil de modun, çünkü ben tam şeyini bilmiyorum, hakim değilim. Hani böyle map tarzında indirip oynayabileceğimiz bir şeyler varsa bana söyleyin. Hop ya, ne şanslan. İlk başta ne güzel gidiyorduk. Paso T N T'de zat zurt da çıkmaya başladı. Neyse, şu kendi elimdekilerle bir, bir şeyler yapmayı deneyeyim.
Ne oldu lan? Oh! Aa, diamond yağıyor. Aa, bu işte bu çok iyi oldu be. Bu ciddi anlamda çok iyi oldu mesela. Diamond yağdı. Güzel. Ne iş? Of. Az da onlar kafama düşüyordu. Yani son anda çekildim. Bundan ne çıkıyor? Yemezler oğlum, yemezler. Beni öyle kandıramazsın. Beni öyle kandıramazsın. Ops, ama bununla kanıyorum işte. Anne yanıyorum anne. Anne yanıyorum. Anne yanıyorum. Su, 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 su. Gene öldüm lan. Gene öldüm ya. Burada niye böyle kasıyor bu oyun anlamıyorum ki ya. G T A beşi full grafikte oynuyoruz. Minecraft'ta kasıyor, anlamadım ki. Neyse. Hops. Gene at şeyi çıktı. At şeyini ne yapacağım ya? Bu ne? Kazma. Bu ne? Gene güzel. İkili. Oo, temiz. Şu an şanslıyız. Şu an şanslıyız. Bunlar ne çıkıyor? Oh, çok iyi. Oo, bayağı iyi. Şurayı ben bitirmeye çalışacağım. Hala ok yağıyor mu ya? Allah Allah. İyi, ben de buradan giderim kardeşim yani. Şu an ortada. O ne lan? Ah! Bu ne? Bu ne oğlum? Tövbeler olsun. Neyse geliyoruz. Ah ah oha oha. Bu ne? Bu ne? Bu kadar slime ölmez. Ölmez. Of. Baba siz ne yaptınız lan? Oğlum bunlar bana tek atar diyecektim. Aha buradan çıkamam. Hah, burada kaldınız siz şimdi, ne oldu? Ha, alayınızı taklaya getireceğim ha. Alayınızı taklaya getireceğim. Alayınızı taklaya getir. Taklaya geleceksin. Taklaya ben geleceğim. Oha çoğalıyorlar. Hiçbir şey demiyorum. Hiçbir şey demiyorum. Nasıl bir şey lan bu? Bendeki şans da yani slime ordusu çıkıyor. Godzilla kardeş selamun aleyküm, nasılsın? Nasıl gidiyor? Elindeki ne, şarap falan mı ha? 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 Ne o ha? Ha ne o? Ha? Gel bakayım. Gel. Bana işlemezsin oğlum sen. Oğlum benim boyum küçük olabilir. Ruhum iyi. Ruhum. Hop lan dur. Bunu ha ha böyle vuracağım sana. Görsünler beni. Görsünler. Godzilla keseceğim. Ha ne oldu? Ha? Ha işte bu herkes alır bu, tamam mı? Kulaklıklıyım ben. Alırım aklınızı. Şöyle koşayım bakayım. Ops. Şimdi kazmayı alayım gene elime. Bu taraftan değil de şu ortadan gitmeye devam edeceğim. İnşallah kazanırız. Şuradan neyse şey alayım. Bu ne? Patlama. Bu ne lan? Büyüdü lan bu.
Ne isterdim? Büyük bir creeper gibi bir şey oldu. Çok boktan bir şey oldu da çaktırmayın. Ah! Parkur prosuyum, ayıp ediyorsunuz. Ayıp ediyorsunuz. Nasıl çıkacağım ben? Şöyle. Şöyle. Şuradan. Şuradan, tamam. Ops, disk geldi. Bu. Sandık. Tamam. Şunu da alıyorum. Vay, yumurta ve iron. Güzel. Oo, bu uzun da devam ediyor ya. Ulan ne hops lan, ne iş, zehir zehir zehirleniyorum. Allah aşkına bu ne ya? Ops, kaçtım, tamam. Bu ne bu ne bu ne oğlum, hasta mısın? Kedi, kediye biniyor. Oha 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 oha, ölme öl, ölme lan buna. Ruh hast. Ruh hastası mısın ya? Ne salak salak sorular bunlar ya. Gibi söyledim resmen. Bir dakika. Bunu bitireceğim. Oo! E e buradan nasıl geçiyoruz sorması ayıp. Ya Godzilla geldi gene. Çok kötü oldu. Evet, onun sonuna kadar gidiyorum bakayım. Ya gerçekten <laughs> böyle bir denemekten çok da konuşamadım. Çok hepsini gör Hepsini denedik diyecektim. Olaya bakar mısın? Bunları kıramıyorum. Mecbur aşağı atlayacağım. Yani tam bir testere style yani. Zorla. Aa, aa sandık varmış lan orada. Neyse. Güzel, daha başka vardır ya. Bakayım. Ops, yok, bu zehir. Bu, bu hoş değil. Bu hoş değil. Bu. Böyle yeni bir şey ya. Yeni bir şey bekliyorum hadi. O ne lan? Ops, ne iş? Nereye? Allah aşkına. Sıçtım mı? Sıçtım mı şu an? Ben boğuluyorum. Boğuluyorum ben. Şaka maka boğuluyorum şu an. Boğularak ölmek gerçekten üzücü. Ciddi anlamda üzücü. Evet, şu şeyin sonuna doğru bir gideyim bakayım. Bir dakika. Game Mode bir yapayım. Godzilla Reis kolay gelsin. Şunları da bir denemek istiyorum hemen. Onları da size göstereyim. İçimizde kal... Ops, ha, Game mode'u kapatacağım, dur. Ee, Game Mode sıfır. Hop lan, yanlış yazdım. Game Mode sıfır. Haydi oğlum. Haydi şansına şansına güven Sarp. Allah cezebini vermesin. Allah cezebini vermesin ya.
Hay ya, sonda gittim ya. Of be, of be kardeşim. Bitireceğim diyorum, bitireceğim diyorum. İnanmıyorsun ya. Son. Bakalım şanslı mıyım değil miyim? Son deneyişim. Kazanacak mı? Kazanacak mı? Kazanıyor mu? Ve kazandı. Evet. Şu an bitti. Evet arkadaşlar. Godzilla'nın Godzilla'nın karşısında veda edeyim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu tarz şeyler biliyorsanız yorumlarda bana belirtin. Ayrıca ne kadar fazla beğenirseniz bu tarz şeyler gelebilir. Umarım siz de beğenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oha, T N T attı.
Hop lan bir dakika dur.
<laughs> Abi öldün mü? Smoke bitsin, yapış. Nerede nerede nerede?
Burada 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 burada.
Burada burada aldık aldık aldık.
İşte bu.
Abi.